Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Fark Yaratan Edebiyat'ta 8. bölümdeyiz arkadaşlar. 8. bölümde kaldığımız noktalardan devam ediyoruz sizlerle birlikte. İzleyiciyi güldüren, eğlendiren ve eğlendirirken düşündüren tiyatro türüne komedi denir. Abartılı hareketlerle, sivri esprilerle güldürmeye amaçlayan komedilere fars yani kaba güldürü, gerçekte güldürücü olmayan bir olayı gülünçleştirerek işleyen komedilere parodi, yergiye dayanan komedilere satir, bir kişinin karakterini ortaya koymak için yazılan komedilere ise karakter komedisi denir. Gerçekten önemli bir madde. Bu maddeyi de yazalım not kağıtlarımıza YKS'ye kısa bir süre kala. Töre komedisi toplumun gülünç ve aksak yanlarını konu alan komedidir. Molière'nin Gülünç Kibarlar, Gogol'un Müfettiş, Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri töre komedisidir arkadaşlar. Yaşamın acıklı ve gülünç yönlerini bir arada yansıtan tiyatro türüne dram denir. Shakespeare, klasik tiyatronun zaman ve yer birliği kurallarını yıkmıştır. Ayrıca acıklı ve gülünç olayları sahnede iç içe vererek dramın ilk örneklerini de Shakespeare vermiştir. Fransız romantiklerinden Victor Hugo, Cromwell adlı eserinin ön sözünde dramın özelliklerini açıklar arkadaşlar. Epik tiyatro Bertolt Brecht tarafından geliştirilmiştir. Epik tiyatroda seyircinin gerçek yaşamından kopup kendini oyuna kaptırması önlenir. Bunun için olaylar arasında amaçlı kopukluklar yaratılır. Yani bu da gerçekten hem günlük hayatımızda da hem de tiyatro izlemeye giderken de niye bu şekilde yaptığını anlamamıza yardımcı oluyor gördüğünüz gibi. Türk tiyatrosunda Haldun Taner, Keşanlı Ali Destanı adlı eseriyle epik tiyatro örneği vermiştir. Türk tiyatrosunda batılı anlamda ilk eser Şinasi'nin Tanzimat döneminde yazdığı Şair Evlenmesi adlı bir perdeli komedidir. Sahnelenen ilk tiyatro ise Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseridir. Orta oyunun en önemli iki kişisi Kavuklu ve Pişekar'dır arkadaşlar. Kavuklu, Karagöz oyunundaki Karagöz'ün, Pişekar'da Hacivat'ın karşılığıdır. Gerçekten bunu da bilelim. Kavuklu ve Pişekar, Karagöz ve Hacivat'ın karşılığı anlamına da geliyor. Orta oyununda kadın rolünü oynayan kadın kılığına girmiş erkeğe zenne denir. Bunu da anlamış olduk. Bunu belki sorabilirler. Günümüzde pek fazla gençler arasında kullanılmayan bir tabir. Zenne, kadın kılığına girmiş erkeğe deniyor. Bunu da bilelim. Meddahlık için tek kişilik tiyatro diyebiliriz. Karagöz ve orta oyunun meddah oyunu ile farkı meddah oyununun tek kişilik gösteri olmasıdır. Karagöz biliyorsunuz iki kişiyle oynanıyor. Hacivat ve Karagöz var. Ama meddah oyunlarında tek kişilik bir gösteri var. Koşukların ilk örneklerini Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde rastlıyoruz. İslamiyet öncesindeki Sagu, halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatında mersiye adını alır. Yani her dönemin Aynı işleyiş aynı ama sadece adı farklı. Gördüğünüz gibi bunları da bilin. Sagu, Ağıt ve Mersi adını alıyor edebiyatlara göre. İslamiyet öncesindeki Sav halk edebiyatında atasözü, divan edebiyatında ise Darb-ı Mesel adını almıştır. Keza bu da Sagu gibi farklı adlara bürünebiliyor. İlk Müslüman Türk devleti Karahanlılardır. Burada da biraz tarih yaptık sizlerle beraber. Kırgızların Manas Destanı dünyanın en uzun destanıdır. Ben birçoğunu bildiğinizi düşünüyorum. Birçoğunu bildiğinizi düşündüğüm için gene orta bir kademede gidiyorum ama fark yaratan edebiyat bilgilerinde de bilmediğiniz şeylere de değinmek istiyorum ki edebiyat sınavında gerçekten fark yaratın sizde ve emeğinizin karşılığını alın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 9. bölümümüzde dünya destanlarına yapma yani suni destanlara bakacağız. Daha sonra tekrar önemli maddelerimize giriş yapacağız sizlerle beraber. İnşallah bu seriyi de erkenden bitirip sizlere atıp YKS öncesi her şeyi anlamanızı sağlayacağız. Görüşmek üzere.